Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, motorumuza <laughs> bir daha kavuştuk. İşte bütün sorunlu parça bu, yani bu sorunlu değildi de işte bunun ucunda bir tane benzin filtresi var. Bundan önceki usta sağ olsun onu söküp atınca buradan işte deponun içindeki tortuyu, pisliği enjektöre çekiyor. O da işte enjektörü haliyle pompayı zorluyor vesaire derken yanıyor. Şu parça işte 2000 liraya yakın. İşçilik vesaire ıvır zıvır, yağ değişimi de yapıldı. Derken işte bu sefer yetkili serviste yaptırdım. En azından yapılan şeylerin kaydı kuydu var. Ama ustayla da bir şekilde görüşeceğiz. Neyse hadi hep beraber bir marşa basalım mı? Anahtar nerede? Bakalım çalışma durumu ne? Ha, tıkırt diye çaldı. Vallahi evet, şu an motorun rölantisi güzel. Harici bir ses yok. Gaz yemesi iyi. Ben bir gireyim, bir test edeyim. Şu eski pompayı da şöyle koyalım. Neyse, rüzgar var dostlar. Görüşürüz. Yakında yeni sürprizler var. Yeni yerlere gideceğim. Heyecanlı günler bizi bekliyor. <laughs> İnşallah yolları sorunsuzca atlatırım. Şimdi dostlar yaklaşık olarak bir hafta, tabii tam bir haftadır kaldığım yerden, güzel kamp alanından ayrılıyorum şimdi yavaş yavaş. <laughs> Size etrafı da göstereyim. Çok böyle otantik. Tuvaletten ziyade ben size şu duşları göstereyim. <laughs> Duşlar çok hoşuma gitti. Şöyle bambuların arasından falan girip şöyle <laughs> alanda yıkanabiliyorsunuz. İşletme sahipleri de çok güzel. Onlarla zaten bundan önceki videoda tanıştırmışımdır ya da bundan sonraki videoda gelecek olabilir. Şu ara her şey birbirine girdi. Böyle daha fazla video çekmek isterdim ama malum haleti ruhiyem her zaman yüksek olmuyor. Enerjim yüksek olmuyor. Şöyle bari gitmeden etrafı size bir göstereyim. Şöyle çok güzel böyle iki kişilik kalınacak yerler var. Bunların geceliği 60 lira diye biliyorum. Ya da 75 lira olabilir. Kişi başı böyle işte önünde masası sandalyesi var. Burada böyle priz, elektrik prizleri falan var. Burası da çadır alanı.
Ha bak, bu bungalov da çok güzel. Böyle hangar gibi. Zaten adı da hangar olabilir. <laughs> Onun önünde böyle bir ağaç masası var. Yine elektrik prizleri her yerde var. Zorunluluktan geldim buraya ama güzel oldu. Yine iyi yaşamlarla yollarımız kesişti. Şöyle platform yerleri falan var. Yan tarafta karavan alanları var. Yani çadır ve karavanlar aslında bir arada. Karavanlar otoparkta kalmıyor. Benim mekanda burası. Şu an ortalık çarşamba pazarı gibi toparlanıyorum. Motoru buraya kadar getirdim. Herhangi bir sorun yok. Güzel. Rölantisi, gidişi falan gayet iyi. Şimdi ben bir toparlanayım. Yola çıkayım. Sürpriz. Aslında sürpriz hadi yapmayayım. Nereye gidiyorum biliyor musunuz? Bursa'ya dönüyorum. Babamın durumu bir yandan kötü. Hem de benim buradaki misyonum kısmen tamamlandı. Onları zaten detaylı anlatırım. Hayırlısıyla bir işte sağ salim Bursa'ya kadar gideyim. İlk defa tek nefeste bu kadar uzun yol gideceğim. İşte Bodrum'dan Bursa'ya bayağı yol var. Bakalım yavaş yavaş giderim. Belki İzmir'de yine bir mola veririm. Bir şeyler yaparım. Bu yolculuk süreçlerini de sizinle paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şu havlumu mavlumu bir toparlayayım. Tentemi mentemi. <laughs> Hadi birazdan görüşürüz. Evet dostlar. Bu güzel canlılara veda etmenin vakti geldi artık. Güle güle mi diyorsunuz? Tamam. Anlıyorum ben sizi. <laughs> Santos'la da vedalaşalım. Santos adamım, özleyeceğim seni. Ne yiyorsun? Afiyet olsun. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Şimdi gidelim. Ey canımla da vedalaşalım. Her şey için çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Vallahi çok güzel ağırladınız bizi.
Sağ ol.
Umay'la.
Bekleriz tekrar.
Hakkınızı helal edin. <laughs> Hoşça kal.
Hoşça kal.
Nerede Özgücüm? Nereye gitti? Dur bulurum ben şimdi onu. <laughs> Evet dostlar. Gidiyoruz. İşletme sahibi Özgün Bey'le de bir görüşelim. Onunla da vedalaşalım. Da bulamıyorum. Aa Özgürcüğüm. Senle de vedalaşalım kardeşim. Hakkını helal et. Her şey için çok teşekkürler.
Helal olsun, ne demek. Ben teşekkür ederim. Yine bekliyoruz.
İnşallah.
İnşallah çok mutlu bir tatil geçirdik.
Ben de bir mukabele kardeşim. Seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Kendine çok iyi bak. Kolay gelsin.
Size iyi bakın kendinize.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben seni önde ararken burada buldum. <laughs>
Aa, selam. Ne haber dostum?
İyi Özgün, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ya yavaş yavaş tabii akşam olmak üzere insanlar plajlardan dönüyor.
Abi.
Biraz işler yoğunlaşmaya başlıyor.
Evet.
O yüzden ben de kaçtım. Alana hakimim. Çocukları izliyorum. Zaten harikalar yaratıyorlar. Ben hani küstahlık etmek istemiyorum ama hakikaten takım arkadaşlarım çok iyi.
Ben de çok memnun kaldım. Özellikle Özgür'le bayağı muhabbetimiz oldu. Şimdi ondan da zaten <laughs> helallik istedim. Vedalaştık.
Eyvallah. Tam bir runner'dır yani.
Tam.
Enerjisi bitmiyor çocuğun.
Evet.
Sen ne yapıyorsun dostum? Keyifler nasıl?
Vallahi çok şükür. İyi işte.
Dönüş vakti yavaş yavaş.
Dönüş vakti. Evet.
Aha.
7 aydır uzakta kaldım <laughs> memleketime.
Motosiklet bitti.
Dönüyorum. Bitti.
Tamiri.
Yani şu an iyi gibi.
İyi.
İnşallah yolda başka sorun çıkartmaz diye ümit ediyorum.
Ya umarım. Umarım abi. Yavaş yavaş usul usul kıyıdan kıyıdan.
Aynen. Dinlene dinlene yavaş yavaş. Belki bir İzmir'de bir mola veririm. Bir arkadaşlarım var orada. Bir gün kalırım ya da işte birkaç saat dinlenirim.
Kalabiliyorsan kal abi. Yolu bölmek her zaman iyidir.
Aynen, çünkü tek parçada işte bu kadar yükle, zaten senden motorun yüklü halini görmedin değil mi?
Evet. Gördüm, fotoğrafta gördüm.
Şimdi canlı da görmedim.
Senin bir... Yok, canlı görmedim hiç.
<laughs> Ha, ateşimiz de geldi buraya.
Canlı görmedim.
Ateş!
Ateş! Fire!
Adamım, ne haber? <laughs>
Vallahi biz tanıştığımızda çok mutlu olduk.
Vallahi ben de çok mutlu oldum. Çok güzel ağırladınız bizi burada.
Yani ya Temmuz ve Ağustos'ta biraz daha hızlıyız. İşte bu vahşi turizmin, sektörleşmiş turizmin vücut bulmuş hali oluyor abi Bodrum'da.
Evet, maalesef.
Temmuz ve Ağustos ayları. O yüzden birbirimize çok zaman ayıramadık işin açığı. Bir de sen motosikletin yedek parçası, gitmeler, gelmeler filan.
Doğru. Yani 3 gün neredeyse yoktum bile burada.
İşte sen geldiğinde de benim hep hızlı işte kayıtlar, işte vedalar filan onlar oldu. O yüzden çok şey yapamadık.
Olsun, bu süre içerisinde bile ben çok keyif aldım. Hem ortamdan hem senin muhabbetinden.
Çok teşekkür ederim. Çok zarifsin.
Yani gerçekten enerjin çok yüksek.
Çok teşekkür ederim.
Hani buraya da modu düşen olarak gelen birinin bile modunu anında yükseltebiliyorsun. Öyle bir enerjin var.
Ya işte wake up diyoruz ya biz. Çünkü hani 8-10 saat yoldan geliyor. İşte yılın 365 günü bu 10 günlük tatil için çalışıyor. Gelirken tekrar trafikte birkaç kişi canını sıkabiliyor. Ya da yanındaki partneriyle tatilin getirdiği stres. Abi tatilin getirdiği bir stres var.
Doğru.
Hayal kurmak çok güzel ama bölgeye indiğinde böyle bir düşünsene abi, İstanbul'dasın.
Gerçekten.
İnanılmaz bir kaosun içerisindesin. Trafik, korna sesleri, billboard reklamları, bilmem ne bilmem ne. Hop Bodrum'un bir köyüne geliyorsun aynı gün içerisinde. Ve burada horoz sesi duyuyorsun, işte eşek sesi duyuyorsun, işte köpeklerin sesini bilmiyorum arkadan geliyor mu filan.
Doğru. Üzüm de geldi bu arada. <laughs>
Birden abondene oluyor insanlar, ciddi söylüyorum.
Evet.
Zaman geçmiyor onlar için.
Derken onları biraz böyle şey yapıyoruz tabii. Hani sakin olun, her şey çok güzel gidecek. Zaten kampımız çok güzel falan diye böyle saçmalamayacağım. Bodrum'da zaten bu işi iyi yapan birçok kamp sahibi arkadaşım var. Onlardan bahsetmeyeceğim. Ama Yarımada hakikaten böyle dünyada bilinirliği en yüksek 40 turizm lokasyonundan biri diyorlar ya abi.
Evet.
Gerçekten hak eden bir yarımada. 690 kilometre karelik kocaman bir yarımada 139 tane mavi bayraklı plajı olduğu söylenir. İşte cennet koyunu görmeden bir Aspat'ı, gerçi Aspat'ın canına okudular. Ve biz ne yazık ki ses çıkaramadık. Şimdi saçma sapan bir rezidans yapılıyor oraya. Böyle bir garip bir şeyler yapılıyor filan. Ama umarım diğer koyları korur bizden sonraki nesil. Yoksa deniz diye farklı şeyler görecekler abi.
Maalesef, maalesef abi. Bu arada senin aslında dün de bir video çektik de sen dedin ki ya çok reklam gibi oldu dedin. Ama aslında abi şöyle de bir durum var.
Evet ya, evet İsmail.
Yani sen burada işini gönlüne vermiş bir ticarethane işletmecisisin. Hani bir yandan da
Ya tabii buranın ticari adı kampingtir ama burası bizim evimiz aynı zamanda.
tabii. Evet.
Dostlara söylemek lazım. Biz aslında burada yaşıyoruz 365 gün eşimle birlikte. Ama tabii bu format değişiyor. Biraz daha farklı bir formata bürünüyoruz. Ya ne bileyim ben işte senin abonelerinle tanışmak daha keyifli olur. Çünkü eminim onlar doğru kampı seçeceklerdir. Hani şurada şu var, burada bu var, şu kadar yeşiliz, aman gümüşlükteyiz, lokasyon olarak böyleyiz, işte biz harika insanlarız filan böyle. Bundan daha çok biraz böyle bizim dokumuza uyan adamlarla biz o doku temasını yakalamak istiyoruz. En büyük arzumuz o.
Olsun ama en azından orada da hani öyle şey demedik de en azından etrafı tanıtmıştık. Onu da merak edenler olmuştur.
Olur, nasıl istersen.
Şöyle yaparız.
Ya bu programın sahibi sensin zaten üstadım.
Bu videoyu bu
Ben sadece hani utandım biraz, o yüzden dedim onu yapmasak mı diye.
<laughs> Yok yok, çok keyifli bir sohbet geçti.
Teşekkür ederim.
O videoyu da yayınlamayı isterlerse dostlarımız zaten yorumlarda yazarlar. Biz de ona göre yayınlayıp yayınlamayacağımıza karar veririz.
Ha, olur.
Ama güzel, keyifli bir sohbetti.
Olur abi.
Bence yayınlanmasında yarar var.
Hı hı.
Hem etrafı da detaylı olarak tanıtmış olduk.
Hı hı.
Sonuç olarak öyle. Lafı da fazla uzatmayalım. Biz de yavaş yavaş yolcu yolunda gerek diyelim.
Evet. Ya biz senin bebeği de çok sevdik.
Var mı son olarak söylemek istediğin bir şey?
Ama bizim bebeklerimizle birlikte işte dişi dişiyle olmuyor bilmem ne falan olunca böyle çok fazla temas kuramadık.
<laughs> Evet.
Ama seni heyecanla takip edeceğiz. Ona emin olabilirsin.
Çok teşekkür ederim.
İsteyip de yapamadığımız şeyleri gerçekleştiriyorsun abi. Henüz tanışmamıza rağmen geçmiş videolarını izledim.
Çok teşekkürler.
Harika bir adam olduğun çok belli.
Çok teşekkür ederim.
Yolumuz tekrar buluşur diye umut ediyorum.
Mutlaka, mutlaka.
Aha.
Enerjilerimiz zaten bizi senin vesileler sayesinde bir araya getirdi seninle.
Aha, aha.
Evet.
Bundan sonra da inşallah bir gün yine bir yerde burada da karşılaşırız. Yine geleceğim bu taraflara.
Umarım ikimizin de hiç görmediği bir kampta tesadüf eseri karşılaşırız.
Zaten vallahi çok güzel olur.
Harikalar yaratırız o zaman.
Bence de olur böyle bir şey.
Evet, evet.
Hissediyorum. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Bu eşe dosta çok selam. Her şey yolunda olsun. Korkmayın, bizi yine toprak kurtaracak yani.
Çok doğru söylüyorsun. Ağzına yüreğine sağlık.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Dostlar, yine çok değerli bir yaşamla tanıştık. Bu bölümden de bu kadardı. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.